Birimize bir büyüğümüzden, bir annemizden, babamızdan, bir evladımızdan bir mektup gelse ne yaparız? Herhalde onu şöyle zarfıyla beraber kenara koyup da sadece hürmet ederek onu bir duvara asmayız, bir kenara bırakmayız. Deriz ki de bu mektubun gelmesinin bir hikmeti vardır. Durup dururken insan birisine mektup göndermez. Onu ne yaparız? Açarız. Sonra onu okuruz. Sonra o mektupta neler söyleniyorsa onları dikkatle anlamaya çalışırız ve yine o mektupta bizden bir talepte bulunuluyorsa evladımız, babamız, şu bir şeyin gönderilmesi, alınması ilgili olarak bir talep varsa da onu yine canla başla yerine getirmeye çalışırız. Böyle yaparsak o mektubun hakkını vermiş oluruz. O mektubun gönderilmesinin manası, hikmeti anlaşılmış olur. İşte biz de eğer Yüce Rabbimizin son ilahi mesajını, Kur'an-ı Kerim'i ondan bize gelen bir kerim, değerli bir mektup olarak telakki edersek, işte burada yapmamız gereken şeyler ortaya çıkmış olur. O da nedir? O ilahi mektubu düzgün bir şekilde okumak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce Rabbimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e en büyük bir lütuf olarak Kur'an-ı Kerim'i vahyetmiştir. Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne ikram ettiği son ilahi mesajıdır, son kitaptır. Peki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i niye vahyetti? Efendimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i niye getirdi? Bu ayet-i kerimin bu sorunun cevabı olacak çok ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Ama onlar içerisinde şu önem arz etmektedir. Sad suresinin yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Estağfirullah. Kitabun enzelnâhu ileyke mübarek liyeddebberu ayatihi ve liyetezekkera ulul elbab. Bu kitap, sana indirdiğimiz bu kitap var ya Resulüm, Kur'an-ı Kerim çok mübarek bir kitaptır. Çok yüce bir kitaptır. İfade ettiği manalar çok çoktur, boldur ve çok derindir, çok da faydalıdır. Peki bunu niye sana indirdik? لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ اُلُوا الْاَلْبَابِ. İnsanlar bunun ayetlerini okusunlar, işitsinler. Bu ayetler üzerinde derinden derine düşünsünler, anlasınlar ve bundan gereken öğüdü alsınlar da doğru yolu bulsunlar. Yine Yunus suresinin elli yedinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izetun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Ey insanlar, Rabbinizden size bir öğüt geldi.
Bir mev'ize, bir mesaj ve sadırlarda, kalplerde bulunan bütün hastalıklara, manevi hastalıklara bir şifa geldi. Ve yine müminlere bir rahmet ve bir hidayet olarak Kur'an-ı Kerim geldi buyuruyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Yüce Rabbimizin ahir zaman insanlığına, beşeriyete göndermiş olduğu mukaddes bir mektubudur. Birimize bir büyüğümüzden, bir annemizden, babamızdan, bir evladımızdan bir mektup gelse ne yaparız? Herhalde onu şöyle zarfıyla beraber kenara koyup da sadece hürmet ederek onu bir duvara asmayız, bir kenara bırakmayız. Deriz ki de bu mektubun gelmesinin bir hikmeti vardır. Durup dururken insan birisine mektup göndermez. Onu ne yaparız? Açarız. Sonra onu okuruz. Sonra o mektupta neler söyleniyorsa onları dikkatle anlamaya çalışırız ve yine o mektupta bizden bir talepte bulunuluyorsa evladımız, babamız, şu bir şeyin gönderilmesi, alınması ilgili olarak bir talep varsa da onu yine canla başla yerine getirmeye çalışırız. Böyle yaparsak o mektubun hakkını vermiş oluruz. O mektubun gönderilmesinin manası, hikmeti anlaşılmış olur. İşte biz de eğer Yüce Rabbimizin son ilahi mesajını, Kur'an-ı Kerim'i ondan bize gelen bir yüce mektup, kerim, değerli bir mektup olarak telakki edersek işte burada yapmamız gereken şeyler ortaya çıkmış olur. O da nedir? O ilahi mektubu düzgün bir şekilde okumak. Nasıl okumak? Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize ne şekilde okuttuysa, Efendimiz Aleyhisselam bunu sahabe-i kirama ne şekilde okuduysa, okuttuysa, sahabe Kur'an muallimleri onu kendi talebelerine okutup bize ne şekilde bu okuyuş tarzı geldiyse onu güzelce okumak birinci vazifemiz olmalıdır. Ama okumak kafi gelmez. Çünkü mektubu okumak yeterli değil. İkinci olarak bu gelen ayetlerde Yüce Rabbimiz bizden nasıl bir kulluk istiyor? Bizim ne yapmamızı istiyor? Neden sakınmamız gerektiğini istiyorsa bu şekilde onları da iyice anlamamız gerekiyor. Anladıktan sonra da eğer yine orada kalırsak doğru olmaz. Bu kez oradaki söylenen şeylerin gereğini yapmamız gerek. Tıpkı hasta olan bir insanın doktora gidip de doktorun yazmış olduğu ilaçları alıp onları efendim kullanması gibi aynı şekilde oradaki Cenab-ı Hakk'ın emirleri, buyrukları doğrultusunda hareket ettiğimiz takdirde işte o zaman biz Kur'an-ı Kerim'i anlamış oluruz. Alimlerimiz diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'deki emirlerini yapmadığımız takdirde ve yasaklarından kaçınmadığımız takdirde o ayetleri anlamış sayılmayız. Ancak gereğini yaptığımız takdirde onları anlamış sayılırız diyorlar. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'i peki en iyi nasıl anlarız? Peygamberimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i nasıl anladıysa ve nasıl anlattıysa sahabe-i kiram da Peygamberimizden Kur'an-ı Kerim'i nasıl öğrendiler, anladılarsa biz de o şekilde hareket ettiğimiz takdirde Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlamış oluruz. Tamam, Efendimiz Aleyhisselam anlayışı çok yüksek. Biz sahabeden devam edelim. Sahabe-i kiram nasıl anladı Kur'an-ı Kerim'i? Diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam bize bir ayet-i kerime okuduğu zaman, getirdiği zaman, okuduğu zaman biz toplanırdık. Aç insanlara gökten sofra inmiş gibi o ayetleri alırdık. Mescidin kenarında didik didik böyle onu anlamaya çalışırdık. Yani Rabbimiz bizden neyi istiyor? Rabbimiz bizden neyi yasaklıyor? Rabbimiz bizden nasıl güzel bir ahlak istiyor? Rabbimiz nasıl bir bizim bir e, çaba gayret içinde bulmamız gerektiğini istiyor. Bunları diyor anlamaya çalışır ve onu da diyor yine yapmaya çalışırdık. Dolayısıyla işte sahabenin Kur'an-ı Kerim'i anlama noktasındaki gayretlerini iyi öğrenir ve onların yaptığı şekilde yapmaya çalışırsak o zaman biz Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlamasını da başarmış olacağız. Mesela bakıyoruz bir ayet-i kerime geliyor. Nedir? Cenab-ı Hak diyor ki işte içkiyi yasaklıyor Cenab-ı Hak. Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor. Diyor ki Medine'de diyor içkiyi yasaklayan ayet-i kerime geldiği zaman bütün insanlar uzun yıllar içkiye müptela olan bir toplumdan bahsediyoruz. Ama ayet-i kerime gelince ey insanlar artık efendim ey müminler içki haramdır, bir şeytan işi pisliktir diyor. Gelince orada diyor herkes diyor küplerini çıkardı, yıllanmış içkilerini döktü ve adeta Medine sokakları böyle günlerce içki aktı buyuruyor. İşte sahabenin bu dikkatini kavrar, anlar ve o şekilde ayetlere karşı davranabilirsek biz o zaman Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlamanın yolunu da öğrenmiş oluruz.